Ortopedi pratiğinde sıcak ve soğuk uygulamalardan bahsedeceğim. Biz bir yerimiz ağrıdığımızda sıcak mı uygulayacağız, soğuk mu uygulayacağız? Bunu nereden bileceğiz? Burada şuna bakıyoruz. Eğer ki akut bir durum varsa, travma olabilir, başka bir şekilde olabilir. Yani bir ödem varsa ve biz antiinflamatuar cevaba ihtiyacımız varsa burada antiinflamatuar ilaçların yanında buz, soğuk ve elevasyonu sıklıkla kullanıyoruz. Buz çok iyi bir antiinflamatuardır ve çoğu zaman da çok işimize yarıyor. Sıcak uygulamalar ise spazm durumlarında, spazmın çözülmesi gerektiği durumlarda, bu bir bel fıtığı, boyun fıtığı olabilir, sırt ağrısı olabilir. Kas spazmının eşlik ettiği durumlarda sıcağın gevşetici, rahatlatıcı, kanlanmayı arttırıcı etkisinden yararlanmak istediğimizde sıcak uygulamalara başvuruyoruz. Sıcak uygulamalar neler olabilir? 1. Havlu ütüleyip koyabilirsiniz. Isıtıcı kremler olabilir. Sıcak su torbaları olabilir. Fizik tedavide ısıtıcı bir takım modaliteler olabilir. Eğer bir yerde spazm ve buna bağlı bir ağrı görüyorsak sıcak uyguluyoruz. Eğer ki bir yerde çözülmesi gereken bir ödem varsa o zaman da soğuk ve buza başvuruyoruz.